Ve minel leyli, gecenin bir kısmında feteheccet, teheccüde kalk. Burada bir emir var. Ancak emir normal beş vakit namazın dışında bir emir. İslamiyet'te namaz beş vakittir. Sabah, öğle, ikindi, akşam ve yatsı ve bunlar vakitler içinde kılınmalıdır. Allahü Teala neden hepsini bir anda yaptırmıyor? Onu unutmayalım diye. Tam unutma zamanı geldiği anda tekrar hatırlayabilmemiz için belli zamanlara koymuştur. Başka bir sebebi nedir? Yarıncılık yapmayalım diye, yarınlara ertelemeyelim diye limitlere koymuştur. Zaman. Namazın farzlarından bir tanesi nedir? Vakit. Vakit. Vakti girmeden o namazı kılamazsın. Vakti girdikten sonra vakti çıkmadan kılmak zorundasın. Vakti çıktıktan sonra kıldığın zaman da kazaya kalıyor. Bu da büyük günahlardan. Namazı kılmamak bir tarafa, kazaya bırakmak da büyük günahlardan. Şimdi Allah'ımız bu ayette Efendimiz Aleyhisselam'a direkt olarak muhatap oluyor ve emir veriyor. Feteheccet. Gecenin bir vaktinde kalk ve teheccüd kıl. Biz ümmetine nedir teheccüd namazı? Nafiledir. Muhammed Aleyhisselam'a nedir? Ulemanın büyük çoğunluğu farzdır diyor. Şimdi nafileleri bir baştan sona bir hatırlamaya çalışalım. Sabah namazıyla gün başlar. Farz bir namazdır. Sabah namazının ilk sünneti, peşinden ne yapıyoruz? Farzı kılıyoruz. Sonra kırk beş dakikalık bir limit var. Güneşin tepede olduğu, yükselmeye başladığı an. Buna kerahat vakti deniyor. Namaz kılmak haramdır. O kırk beş dakika içinde namaz kılamazsın. kırk beş dakikanın bitiminde ilk nafile başlıyor. Nedir o? İşrak namazı. Halk arasında kuşluk namazı da denir bu. İki rekattır. Efendimiz Aleyhisselam'ın en çok yaptığı ilk rekatta Kafirun suresi okuma, ikinci rekatta İhlas suresi okuma. Nafilelere de Peygamberimiz hep böyle yapardı. İlk rekatta Kafirun, iki, ikinci rekatta İhlas suresi okurdu. İşrak namazı. Sonra istihare namazı, o da iki rekattır. Kalp, kalbin temizlenmesi, ruhun temizlenmesi, kirlerden arınması için kılınan bir namazdır. İstihare namazı kılanlara alimler diyor ki daha temiz, daha berrak rüyalar görürler. Diyorsan eğer ben rüya görmek istiyorum, göremiyorum. Vefat etmiş anamı, babamı, dedemi görmek istiyorum, göremiyorum. Problem var. Hiç rüyalarımı hatırlamıyorum. İşrak, istihare namazına alışkanlık göstereceksin. Bunlar sabahtan hemen sonra başlayan nafileler. Sonra sabah namazıyla farz olan öğle namazı arasında duha namazı vardır. Bu da bir nafile ibadettir. Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam dört, sekiz ve on iki rekat olarak duha namazını kılmıştır. Sonra öğle namazı geliyor. Öğle namazının son sünneti kaç rekattır? İki rekattır. Muhammed Aleyhisselam zaman zaman ne yapardı? Dörde tamamlardı. Sevabı çok yüksek, yüce, yüce olduğu için, yüksek olduğu için dörde tamamlardı.
Tarikata girdiğim zaman bize verilen ders taliminde öğle namazının son sünnetini dört kılacaksınız. Yatsı namazının son sünnetini dört kılacaksınız. Buna müstahap demişlerdi şeyhimizin ders talimi, ders kağıdında. Fakat ben bunun delilini bilmiyordum. Allah Allah, üstadımız niye bunu yazmış buraya? Öğle namazının son sünneti iki rekattır. Yatsının son sünneti iki rekattır. Niye dört yapmış? Hemen hadis-i şerife rast geldim. Birkaç sene sonra Allah Teala hadis-i şerifi karşıma çıkarttı. Resulullah Aleyhisselam buyurdu. Her kim öğle namazından önce dört rekat nafile kılarsa, öğlenin son sünnetini de dörde tamamlarsa, cehennem ateşi ona haram olur. Şu müjdeye bak Müslüman. Bak sonu iki rekat olarak kılıyoruz. Ama Muhammed Aleyhisselam diyor ki sen onu dörde tamamlarsan bu senin güzelliğindendir. Sana cehennem ateşi haram olur. Duha namazı, peşinden öğlenin son sünneti. Ondan sonra ikindi geliyor. Ondan sonra ikindiden sonra nafile kılmak caiz değil. Tıpkı sabah vakti gibi. Kerahattir. Ancak geçmiş döneme ait kaza namazı kılabilirsin. Sonra ne geliyor? Akşam namazı geliyor. Akşam namazı üç rekat farz, iki rekat son sünnet. Sonra Muhammed Aleyhisselam'ın çok kıldığı evvabin namazı. Akşamdan hemen sonra kılardı Efendimiz Aleyhisselam. İki rekat, dört rekat, on iki rekata kadar evvabin namazı kıldığı hadislerde kayıtlıdır. Bir kulun gün içinde şükrünü tamamen yerine getirmek istiyorsa bir kul evvabin namazına daim olsun. Bütün azalarının şükrünü yerine getirmiş olur. Hadis-i şeriftir. İki rekattan on iki rekata kadar. Zaman dilimine bağlı. Rahat mısın? Devam et. Sekiz rekat kıl, on rekat kıl. Rahat değilsin. Bir yerlere yetişmen lazım. İki rekat kıl, çık. Evvabin namazı. Sonra ne geliyor? Sonra geliyor yatsı namazı. Yatsı namazının son sünnetini de aynen öğlenin son sünneti gibi dörde çıkartabilirsin. Sonra ne geliyor? Yatmadan önce yine istihare namazı iki rekat. Yatmadan önce dervişlerin vazifesi nedir? Zikir dersini yaparlar. Çünkü onlar Allah'a söz vermişlerdir. Her akşam Rabbim senin ismini anmadan yatmayacağım. Zikir dersinden sonra yatmadan önce abdestli bir şekilde iki rekat nafile namaz kılarlar. Buna istihare namazı denir. Tıpkı sabahta olduğu gibi. Bu ne sağlamış olur? Abdestli bir şekilde yatmış olmasını sağlamış olur. Çünkü abdestsiz namaz kılınmaz. Sonra ne var? Nafile ibadetler içinde en zor namaz. En zor namaz. Efendimiz Aleyhisselam'a farz kılınan, bize sünnet kılınan teheccüd namazı. İki rekattan yine on iki rekata kadar ikişer rekat halinde teheccüd namazı kılınabilir. Bu hakikaten nafileler içinde en zor olandır. Allah-u Teala hepimize nasip etsin.
Mevla Teala Efendimiz Aleyhisselam'a sana mahsus olmak üzere bihi nafileten leke, sana mahsus olmak üzere gece kalk teheccüd namazı kıl. Sadece Allah Resulüne mahsus olan bazı hareketler vardır, bazı fiiller vardır, bazı işler vardır. Mesela bir örnek vereyim. Aramızdan herhangi bir Müslümanın zekat ya da sadaka alması helal midir? Fakirse helaldir. Zekat alabilir, sadaka alabilir. Peki Muhammed Aleyhisselam'ın zekat ya da sadaka alması caiz midir? Hayır, değildir. Allah'ın peygamberi, peygamber olmasına rağmen, en çok bakılması gereken kişi olmasına rağmen ümmeti tarafından kendisine zekat ve sadaka almak helal değildir. Peki onun soyundan gelenlere, seyitlere ve şeriflere, Muhammed Aleyhisselam'ın soyundan gelenlere zekat ve sadaka alması caiz midir? Onlara da caiz değildir. Efendimiz Aleyhisselam'a bir tabak hurma getirdiler. Peygamberimizin adetiydi. Hemen sorardı. Zekat mı, sadaka mı, hediye mi? Zekat ve sadaka ise alamaz. Hediye ise helaldir, alabilir. Hediye almak, hediye vermek sünnettir. Gelen bir tabak hurmaya, hurmaya Hazreti Hüseyin Efendimiz elini uzattı. Hurmalardan bir tanesini aldı ve yemeğe hamle yaptı. Efendimiz Aleyhisselam elini tuttu. Hayır dedi. Bu sadakadır. Peygambere ve peygamberin soyundan gelenlere sadaka helal değildir ya Hüseyin. Alın bunu Ashab-ı Suffa'ya götürün. Efendimiz Aleyhisselam'ın ilk dergahı, ilk medresesi Ashab-ı Suffa'dır. Genç talebeleri, fakirleri oraya koyardı. Devamlı ilim tahsili, devamlı ilim tahsili. Orada hoca yetiştirirdi günümüzdeki deyimiyle hoca. Dini anlatan, insanları İslam'a davet eden alimler, bilgili kişiler, hocalar. İslam'ın ilk hocası kimdi? Mus'ab bin Umeyr. Efendimiz Aleyhisselam'ın yetiştirdiği ilk alim, ilk hoca buydu. Dolayısıyla Efendimiz'e mahsus olarak bu ibadet farzdır. Kendisi her gece ayakları şişinceye kadar namaz kılıyor mu? Kılıyor. Peki Muhammed Aleyhisselam'ın günahları affedilmiş olmasına rağmen neden bizden daha fazla ibadet yapıyor? Neden? Bize beş vakit namazı farz kılmış ama kendisi on vakit namaz kılıyor. Neden böyle? Çünkü bir insan, Allah'ın bir kulu Rabbine yakın oldukça, ona ne kadar fazla yakınlaşırsa ibadet yapmak ona o kadar fazla lezzet verir. Muhabbeti, aşkı, lezzeti o kadar fazla artar. Bunu bir hadisi kutsiyle yakınlaştıracağım. Allah Teala Hazretleri buyurdu. Kulumu farzları, farzları yerine getirirse kulumu çok severim. Ancak kulum bana nafilelerle, nafilelerle yakınlaşır. Bakın, farzları yerine getiren kulu Allah çok sevdiğini söylüyor ama yakınlaşma süreci var bir de. Allah'ın sevdiği, bir de kulun Allah'a yakınlaşması süreci. Bu nasıl oluyor? Nafilelere daim olursa, zikrettiğim nafilelere, o zaman yakınlaşmaya başlıyor. Allah bize nasip etsin. Amin.